Apollo on bir Ay'a indikten sonra, Apollo on birin örümceği Ay'a indikten sonra, Neil Armstrong Ay'a ilk ayak bastıktan sonra dünyaya geri dönüyorlar. Aldrin, Aldrin, Buzz Aldrin ve diğer ekip arkadaşlarıyla beraber üç kişilerdi. Dünyaya döndükten sonra çok özel bir seyahat yapıyorlar. Türkiye'ye geliyorlar. Ciddi söylüyorum. İlk gezdikleri, ilk gittikleri ülkelerden biridir Türkiye bin dokuz yüz altmış dokuz yılında. Armstrong, Aldrin, Collins seyahat dönüşü özel bir uçakla Ankara'ya gelerek Anıtkabir'i ziyaret ediyorlar ve Atatürk'ün huzurunda saygı duruşunda bulunuyorlar. Enteresan olan şey ne biliyor musunuz? Ben hakikaten yıllarca merak ettim. Neden Türkiye'de hemen böyle bu kadar önem verdiler diye. Çok sevdiğim arkadaşım, Türkiye'nin ünlü D J'lerinden sevgili David Şaboy bunun yanıtını verdi. Ben bilmiyordum açıkçası. Çok da ilginç bir yanıtı var. Gerçekten çok ama çok ilginç bir yanıtı. Atatürk'ün huzuruna gelmelerinin sebebi. Aslında Atatürk'ün eğitim için yurt dışına gönderdiği bir Türk, ilk Türk hatta uçak mühendisi Necdet Eraslan'ın oğlu Arsev Eraslan'ın yazdığı manuel yazılım programıydı. Uzay organizasyonu için yazılmıştı ve eğer bu program olmasaydı Apollo on birin bilgisayarı bozulduğu zaman Ay'dan dünyaya geri dönemeyecekler. Sadece ve sadece Arsev Eraslan'ın yazdığı bu program sayesinde dünyaya geri dönmeyi başarmışlardı. Onlar da teşekkür etmek için atanın huzuruna gelmişler.